Arkadaşlar hepinize merhaba. Şimdi Ruşa'da anesteziyi vurdular. Birazdan ameliyata girecek. Şu rahim içeri alıp dikilecek. Sonra da kısırlaşacak. Bakalım. Umarım sağlıklı o. Böyle bir şekilde çıkar içeriden, çünkü biraz zor bir ameliyatmış veterinerin dediğine göre. Bakalım. Hayırlısı olsun. Çünkü bu ameliyata sokmazsak zaten ölecek. Enfeksiyon kapacak, iltihap kapacak. Biz elimizden geleni yapalım da gerisi takdiri ilahi. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar videoyu buradan devam ediyoruz. Ruşa'nın videosuna. Birazdan Ruşa ile alakalı da açıklamaları yapacağım. Bu bizim dişimiz. Güdük kuyruk. Hayır kızım, dışarı çıkmak yok. Geç böyle. Oğlum sen de böyle dön bakalım. Acıktın mı? Daha sana ek gıda yok. Daha sana ek gıda yok. Annede hala süt var. Bu erkek niye böyle? Çok halsiz. Sanki.
İki gündür öyle ya.
Ama karnı falan iyi.
O pat uyuyor ya. Tembel o.
Şey, kilosu falan yerinde.
O tembel ya.
Oğlum. Yakışıklım. Şöyle bir dön bakalım babam. Kaan'cım. Kaan Bey. Kendine gel. Bu kadar sersem olma. Bu kadar uyuşuk olma. Hoşlanım benim. O benim yakışıklım. Ağlıyor musun bakayım? Bir ağla. Ağla. Bazen böyle yavruları ağlatmanız lazım arkadaşlar. Hatta daha çok da ağlatsanız daha iyi olur. <laughs> Ne oldu kızım? Şimdi şuradan bir çıkalım. Ama bu yavru hiç hoşuma gitmedi Eser. Ama şeyi yerinde, yani kilosu falan yerinde, bir sıkıntı olduğunu düşünmüyorum da. Ah, çıktık. Ah. Abi şuraya acilen sökmemiz lazım ya. İçeri girip çıkamıyoruz. Bu arada arkadaşlar yavruların yeri hazır. Tamamen A'dan Z'ye. Yavrular burada kalacak. Rüzgar almıyor içi. Yani alt tarafı özellikle. Üstünde kapatmayı düşünüyorduk şöyle ama çok havasız olur. Ee, şu an hava bayağı soğuk ve yağmurlu. Ama galiba bu son yağmur ve bu son serin hava. Yani gerek duymadık. Şöyle birazcık da şuradan çekelim. İçerinin durumu bu. İlk başta yuvaya rahat çıkabilsinler diye şöyle bir şey <laughs> koyduk. Bir O S B koyduk. Böyle pıtı pıtı çıksınlar. Yuvasının çatısını tamir ettik. İçi su almayacak artık. Ama yine de şu üst tarafına tam birleşim yerlerine bir naylon tarzı bir şey çakmayı düşünüyorum.
Bu yavrular burada kalacak. Bu yan tarafa Star dişiyi getireceğim. Ee, ama bir sıkıntımız var. Star dişinin yavruları biraz büyüdükten sonra Afet'i oraya koyacağım. Star dişinin yavrularını buraya koysam buradaki yavruları nereye koyacağım? O yüzden bizim bir yer daha yapmamız lazım. <clears throat> Onu da buraya mı yapsak dedim. Bilmiyorum. İşte bir sıkıntımız o var şu anlık. Bu arada Ruşa'nın durumu hakkında da çok ufak bilgi vereyim. Ne oldu lan?
Ellerin uzanamamıştım ben.
He. Ruşa'nın durumu hakkında çok ufak bilgi verelim. Arkadaşlar Rus-, Ruşa kısırlaştı ama rahim biraz enfeksiyon kaptığı için şişik. Şişik olduğu için de içeri sokamadılar. Yani içeri koyup dikmeleri lazım normal şartlarda, yapamadılar. Şu an antibiyotik tedavisi görüyor. Antibiyotik tedavisi bittikten sonra tekrar bir ameliyata girecek. Rahim içeri dikilecek. Ondan sonra Ruşa'yı gidip geri alacağız. Ee, haberiniz olsun. Dişi yine suyunu bitirmiş. Bitiriyor mu? Döküyor mu? Bu kadar çok içmez normalde ama. Burada da bir sıkıntımız var. Buradaki sıkıntımız Afet. Abi Afet'in yanına girip Afet'e yemek veremiyoruz. Kovayı gördüğümüz zıplamaya başlıyor. Korkuyorum. Çok korkuyorum. Bunların suyu var bu arada. Yavruların düşürecek bir şey olacak diye. Kızım bu kadar zıplamayı bırak. Yüklüsün sen yani umarım. Yüklü olman lazım. Huhu, benim güzel kızım. Aslan kızım. Oh. Hayır, hayır, hayır. Hayır. Heh. Heh. İşte bir sıkıntımız bu var. Yani olabildiğince Afet'e gözükmüyoruz. <laughs> Yanına gitmiyoruz. Şu an onu salmayı hiç düşünemiyorum bile. Bağlıyken bile bu kadar hiperaktifse salınca kim bilir neler yapacak. İyice ağırlaşması lazım onun için. Yani bir ağırlaşsa ondan sonra rahat rahat onu salarız veya gezdiririz, bir şeyler yaparız. Bu arada bu kızımızın da son on günü falan kaldı. Biz de on gün sonra gidecek. Vereceğiz. Dişinin sahibi aradı beni. İşte Muzocuğum haber, iyiyim. Canım sen nasılsın muhabbeti. Dişiyi ne zaman alacağım geri? Dedim bir on gün alırsın. Hala daha sütü var. Sıkıntı yok dedi, kalsın tabii kanka, önemli değil. Yavru verebilecek mi bana oradan? <laughs> Kanka dedim yedi yavru doğdu ya, evet beşi öldü dedim ya, iki tane yavru var. Ha neyse dedi, sıkıntı yok o zaman dedi. Ben de şimdi Star dişiyle Toraman'ın yavrusundan vereceğim babalık payı olarak. E, pardon özür dilerim, annelik payı olarak. Normalde benim bu yavrulardan annelik payı vermem lazımdı. İki erkek bir dişi bile kalsa bir erkeği verecektim. Veya bir erkek iki dişi bile kalsa bir dişiyi verecektim. Ama bir erkek bir dişi kaldı. Yani tam bir takım kaldığı için veremiyorum.
<coughs> Keşke verebilseydim. Hani onu da gerçi mağdur olmadı da. Hani mutlu ederdik, gönlünü alırdık. Ama durum ortada yani. Bir erkek bir dişi yavrumuz var. Ne erkeği verebilirim ne dişiyi verebilirim. Ama Toraman'dan mutlaka yavru vereceğim. Star dişili olan yavrusundan. Rus salatası, pizza. Çok güzel bir menü. Eser. O erkeğin durumu benim hiç hoşuma gitmedi. Ben annemlere geçeyim. İki tane bıldırcın yumurtası haşlayayım. Bıldırcın yumurtalarını getireyim. Verelim. <laughs> Oğlum bıldırcın deyince bir güldüm. <laughs> Ya erkeğin durumu iyi de bir şey duruyor. Mamalak duruyor bir. Ve halsiz duruyor hayvana.
Bak onun normal tembelliği var.
Normal te- ama gerçi doğru söylüyorsun ya.
O çünkü ne dişi çok hareketli.
Bunun suyunu var ya tam kenara vuralım.
Tamam. Bir dişi çok hareketli, erkek tam tersi.
Yani dişi mesela buradan kendisi çıkıp girebiliyor. Bak dişi çıkıyor. Bak buralar hep onun kakası. Yani çıkıyor buraya kakasını yapıyor. Dişi içeri yapmıyor. Erkek hiç yani yavruluktan beri bir bak yine altta. Ya yavruluktan beri bir şey halsizlik var onda ama halsizlik mi var, üşengeçlik mi var, tembellik mi var bilmiyorum. Kızım, bebeğim bir çık da şu erkek gadaşına bir daha bakalım. Şş. Çık babam. Çık babacığım şöyle. Oğlum. Ee. Ya dişi mesela gayet dik yürüyebiliyor. Erkek sürünüyor. Sen bir şöyle dışarı çık bakayım.
Anam yavrun çıktı ama. Yavrunu al.
Heh, yap çişini. Çişini mi yapıyor şu an? Yok, oturdu. Ama bunlar birazcık dövüşmüş. Bu, bunların boğazları hep salya.
İşemiş.
Evet, bilerek ağlatıyorum seni. Kusura bakma. Normal ben seni...
Niye niye işe dedin ya, işemiş zaten.
Ha?
İşemiş bak.
Ha, işemiş mi?
Hı hı.
<laughs> İyi güzel. Bak gitti yine uyudu. Çık bakayım kızım şuradan bir. Çık, ne kadar ilgi manyağısın ya. E ne kadar ilgi manyağısın ya.
Annesine çekmiş.
Hiç sorma. Bıldırcın boku.
Yok, babasına da benzemiş olabilir.
Ben gideyim şunların, şunların bir bıldırcın yumurtasını getireyim. Tam bu sabah annem aradı beni. Aramızda kalsın. Dedi ki Atlas bıldırcın yumurtası yer mi dedi. Bana dedi bıldırcın yumurtası verdiler. Bayağı vardı elimde, ne yapacağım? Yer yer dedim, tabii ki yer, bunları getireceğim şimdi. <laughs> Ya tabii ki Atlas'ıma da vereceğim.
O nerede?
Vermeyeceğim değil ama evin Atlas'ına.
Hangi atlası şimdi? Tamam.
Evdeki bebek Atlas'a. <coughs> Ama şimdi Atlas bebek de bunlar değil mi? Hemen gideyim iki tane haşlattırayım. O erkek yavru birazcık moralimi bozdu. Bozmadı değil. Biz bunlara ne zaman parazit hapı verdik? Hmm. üç gün oldu. Yok ya. En aşağı üç gün olmuştur. üç güne kadar o parazit hapını atması lazım. <clears throat> Ondan olmaz. İşin kötüsü şey geliyor. Ee, gençlik aşısı için zamanları geliyor. Ona şu an aşı vurmam. Şu an çok sağlıklı gelmiyor gözüme çünkü. Ya aslında iştah yerinde de niye böyle bilmiyorum. Neyse arkadaşlar, bu videomuz buraya kadar olsun. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Kendinize çok çok iyi bakın.